Evet, bir sonraki sorumuz. Hz. Peygamber'in vefatından sonra başlayan ve Hulefai Raşidin dönemi olarak bilinen tarihi süreçte Müslümanların izahında zorlandıkları pek çok hadise yaşanmıştır. Bilhassa Hazreti Osman'ın şehit edilmesi, bunun sonucu olarak gündeme gelen Cemel Savaşı ve Sıffin Savaşı bu tür hadiselerin başında gelir. Zikri geçen gelişmelerde etkin bir şekilde rol oynayanların sahabe önderleri olduğu düşünüldüğünde bir Müslüman olarak bu tarihi dönemi ve adı geçen sahabenin hadiselerdeki konumlarını nasıl anlamamız ve değerlendirmemiz gerekir? İslam tarihinde bilhassa Hulefai Raşidin devrinin ikinci yarısını teşkil eden Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemi hadiselerini incelemek ve izah etmek, ilim adamlarının özellikle de İslam tarihçilerinin en fazla meşgul oldukları ve zorlandıkları, Müslümanların da anlamakta büyük sıkıntı çektikleri konuların başında yer alır. Zira bu hadiselerde adı geçenlerin pek çoğu Hazreti Peygamber'in yakın sahabesidir. Ayrıca İslam'ı tebliğin ilk muhatapları olmalarından dolayı onların ve İslam tarihindeki rolleri hakkında sıradan olaylar ve şahıslarda olduğu gibi serbest yorum ve değerlendirmeler yapmak da kolay değildir. Üstelik Hulefai Raşidin döneminin ardından ortaya çıkmaya başlayan bazı siyasi itikadi fırkalar, ideolojik kaygılarla bu döneme ait olaylar hakkında kendi görüşlerini desteklemek için bir takım rivayetler uydurmak ve bilgileri tahrif etmek suretiyle tam bir rivayet kargaşasına sebep olmuşlardır. Bilhassa haricilik, Şia gibi fırkalar ilk dönem olaylarında zikri geçen bazı sahabe önderlerine dil uzatmışlar, onları gasıplık, fasıklık hatta kafirlikle itham etmişlerdir. Onların bu tavırlarına karşı bazı şahıslar ve gruplar ise adı geçen fırkalara tepki duymaları sebebiyle bu dönemde meydana gelen hadiseleri ya inkara yönelmişler ya da sahabe toplumunun fertlerini neredeyse kutsallık mertebesine taşıyarak onları hatasız insanlar olarak görmeye ve göstermeye çalışmışlar. Ya da akıl sınırlarını zorlayan teviller yapmak veya hayali sorumlular icat etmek suretiyle meydana gelen hadiselerden ashabı uzak tutma gayreti içinde olmuşlardır. Tabiatıyla bu şartlarda İslam tarihinin mezkur dönemlerinin anlaşılması ve sağlıklı bir şekilde izahı neredeyse imkansız hale gelmiştir. Hz. Osman'a karşı gerçekleştirilen toplu isyan faaliyeti, onun ardından halifelik makamına gelen Hazreti Ali'nin hariciler tarafından şehit edilmesi, Cemel Sıffın ve Nehravan Savaşı gibi Hulefai Raşidin dönemi hadiselerinin gerek olaylara şahit olan, gerekse sonraki dönemlerde bu gelişmelere muttali olan Müslümanların vicdanında derin yaralar açtığı muhakkaktır. Üstelik sonraki dönemlerde ortaya çıkan siyasi itikadi grupların kendi görüş ve düşüncelerini haklı çıkarmak adına bu olaylara ve kahramanlarına sürekli atıflarda bulunmaları da tarihsel hataların zihinlerde sürekli olarak canlı tutulmasına zemin hazırlamıştır.
Belki de bu yüzden Müslümanlardan bir kısmı mezkür hadiselerin yeniden gündeme getirilmesini, gelişmelerde adı geçen şahıslar hakkında yorum ve değerlendirme yapılmasını hoş görmemişler. Hatta bunlardan bahsetmenin kişileri manevi sorumluluk yani vebal altında bırakacağını ileri sürmüşlerdir. Ancak unutulmamalıdır ki bu dönem Hz. Peygamber'den sonraki İslam tarihi sürecinin en mühim kısmını teşkil eder. Gerek ilk Müslümanların siyasi, içtimai ve dini faaliyetlerinin, gerekse İslam tarihinin pek çok kıtada yayılış tarihinin iyi ve doğru anlaşılabilmesi ancak bu tarihi sürecin sağlıklı bir şekilde anlaşılmasıyla mümkün olur. Ayrıca Hz. Osman ve Hz. Ömer döneminde gerçekleşen büyük fetih hareketlerinden ve İslam'ın yayılış faaliyetlerinden bahsederken sahabenin siyasi hadiselerde etkin olduğu döneme tekabül eden 3. halifenin son 5 yılında meydana gelen dahili problemler ve bunların sebepleri hakkında suskun kalmak, onları adeta yok sayarak açıklama getirmemek rasyonel ve ilmi bir yaklaşım olmaz. Kanaatimizce bütün bir İslam tarihi sürecinde olduğu gibi zikri geçen ilk dönem hadiselerinin de aynı şekilde hiçbir endişe ve ön yargı taşımadan salt ilmi gayretlerle açıklanmaya ihtiyacı vardır. Şayet bu yapılmaz, seçmeci bir anlayışla olayların sadece bir kısmı gündeme getirilip sahabeyi koruma adına başka hadiseler olmamış kabul edilirse bu tavır Müslümanların kendilerini kandırmasından başka bir anlam ifade etmez. Üstelik bu durumda gerek bütün dünya, gerekse Müslüman topluluklar İslam tarihinin bu karmaşık dönemini Müslüman tarihçilerden değil, müsteşriklerden yani oryantalistlerden öğrenmeye devam edeceklerdir. Hulefai Raşidin dönemi siyasi tarihini incelemedeki esas ölçü, önyargı taşımadan, övgü ve yergi gibi aşırı uçlara savrulmadan bu süreçte meydana gelen hadiseleri tespit edilebilen bütün sebep ve sonuçlarıyla açıklamaya çalışmak, ayrıca gelişmelerde rol oynayan sahabe önderlerinin rollerini de onların insan oldukları gerçeğinden hareket ederek açıklamaktır. Bir kısım aşırı fırka mensuplarının yaptıkları gibi olaylarda adı geçenlerin kafir, müşrik, fasık olarak nitelenmesi veya hadiselerde kimin hatalı, kimin haklı olduğunun bulunmaya çalışılması, aynı şekilde onların yaptıklarından kimin sevap, kimin günah kazandığının tespitine girişilmesi yerine olaylara her yönden makul, mantıklı, tutarlı ve anlamlı açıklamalar getirmek öncelikli hedef olmalıdır. Başka bir ifadeyle bu döneme şahıslar ve onların davranışları merkezli değil, hadiselerin sebep ve sonuçları merkezli ve fikir, düşünce odaklı bakılması gerekir. Diğer taraftan ashabın müdahil olduğu hadiseleri sadece ilahi iradenin tecellisi olarak açıklama kolaycılığından sakınmanın gerekliliği ortadadır. Şüphesiz her Müslüman kainatta olup bitenlerin mutlak anlamda ilahi takdirin sınırları ve kontrolü altında gerçekleştiğine inanır. Ancak bu gerçek inançlı bir Müslümanı tarihte ve günümüzde gerçekleşen olayların sebep ve sonuçları hakkında akıl yürütmesine, açıklama getirmesine herhangi bir engel teşkil etmez.